Az Bilen Adam'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugüne kadar yapılmış en sağlam softbox'u yapacağız. Bu softbox'un ana materyalini ben Tahtakale Spot'tan aldım. Isı yalıtım deniyor. Yine kartonun üzerine yapılmış biraz daha kalın alüminyum. Şimdi öncelikle bu videonun tabi seslendirmesini sonra yaptım. O an yapamadım. Tam orta noktasını buluyoruz. Bu şekilde satılıyor böyle kare ya da dikdörtgen. Ben biraz dikdörtgen olarak kullandım. İsterseniz kare olarak da kesebilirsiniz. Tam orta kılavuz noktasını buldum cetvelle çizip. Daha sonra ortasını lambaları takacağım noktayı ayarladım. Daha sonra kenarlarına yine kılavuz çizgilerini çektim. Ben 4 ampul takacağım. 4 lamba bana yeterli olacak. Evin içerisinde çekeceğim videolar için yeterli. Daha sonrasında bu kenarlardan 10'ar santim, yani tam köşe bir kenardan 10 santim sola 10 santim sağa doğru 4 köşeyi de bu şekilde hizalayıp tam orta noktasından, bu lambaları takacağımız noktanın dışından kılavuz çizgiyi çektik ya, o noktaya kadar her 4 taraftan üçgen şeklinde parçaları çıkartıyoruz. Bu saç kesme makası aldım ben. Sac kesme, metal kesme makası. Onunla da dikkatli bir şekilde kesmemiz gerekiyor. Çünkü alüminyum köşeleri biraz keskin oluyor. O noktaları çıkartacağız. Sonrasında ben 4 ampul takacağım için tam ortalarına 4 tane delik açıyoruz. Matkapla delik açıp daha sonra genişletiyorum onu. Ben penseyle falan genişlettim. Zaten alüminyum olduğu için kolay şekil alıyor. Daha sonra bu kestiğimiz noktaları birleştirmek anlamında bantlıyoruz. Bantla sağlamlaştırdım. Arka tarafı metal renginde olsa da karton üzerine yapılmış bir alüminyum folyo. Şimdi bu elimde tuttuğum duylar için duyların çubuk duyu aldım. Tahtakale'den 2,5 lira tanesi. Onların çubuklarını biraz kısalttım. Arka taraftan geçirip ön tarafına da duyuları monte ettik. Sonrasında arka tarafındaki duyuların çubuklarını birbiriyle bantlayıp kabloları dışarı çıkarttık.
Bu kabloları da yine elektrik çıkışını ayarlamamız için kabloyu uzun bir kabloya bağladık. Fişini taktık uzun kablonun ucuna. Ben 10 metrelik bir kablo ayarladım bunun için. Yine Philips'in 1521 lümenlik LED beyaz ampullerinden aldık. Onları monte ettik. Daha sonra bu kefen bezi denilen beyaz bezi biraz daha dışa geniş açıdan monte etmemiz için bantlayıp yine gergin bir şekilde ortaya bu şekilde ürünü çıkarttık. Bu ürünü aldım ben.